Umurumda bile değil, tamam mı? Bunu öğrenmek zorundayım.
Efe lütfen yapma.
Bana doğruyu söyle.
Efe.
Deniz'le yattın mı?
Sana inanmıyorum ya. Bana böyle bir soruyu nasıl sorarsın?
Bana cevap ver.
Bırak beni! Dokunma! Sakın!
Ben cevabımı aldım.
Aslı! Aslı kızım dur, nereye?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum Aslı. Ne oldu söylesene.
Bitti. Anladın mı? Bitti.
Ne bitti? Aslı! Ya ver şunu aman be.
Alo Halil.
Abi neredesin sen ya? Ben de tam seni arıyordum.
Beni bırak, Deniz'i arasın.
Denize mi?
Söyle ona eve gelmesin.
Deniz derken bizim Deniz mi?
Evet, hemen ara, söyle ona eve gelmesin, tamam mı? Hatta bir daha hiç gelmesin.
Sebep?
Sebep mebep yok oğlum, al götür onu, sende kalsın ya.
Tamam zaten bende kalacağını söylemişti.
İyi tamam, gelmesin işte. Uzak dursun, tamam mı?
Tamam da zaten... Hiçbir şey anlamadım.
Ya nasıl bir şey sorma Aslı, şu haline bak.
Yok bir şey, tamam mı Su? Yok, bitti.
Sabahtan beri bitti bitti deyip duruyorsun. Ne bitti söylesene.
Ayrıldık. Aslı ile Efe. Biz bittik, tamam mı? Bittik.
Ne? Ya bu o kadar kolay mı?
Kolaymış demek ki.
Aslıcığım bir sakin ol. Her şeyi şöyle başından anlat, tamam mı? Ha? Yuh ya. Bu da sorulacak şey mi? Ya neyse canım. O eşek kafalı böyle bir şey sormuş. Ya sen niye anlatmıyorsun?
Neyi anlatacağım Su? Ha, neyi anlatacağım?
Ya neyi olacak? Raporu nasıl aldığını.
Ya ne olursa olsun ben senin yanındayım diyen bir adam var benim karşımda. Ben babamı kaybetmeyi göze almışım. Bana sorduğu soruya bak.
Tamam, tamam. Ama olaya bir de onun açısını...
Artık değil, tamam mı? Ben kimseye anlamak zorunda değilim. Kimseye kendimi anlatmak zorunda değilim. Bitmiştir artık.
Heh, Deniz arıyor. Kesin duymuştur. Alo Deniz.
Su, biz geliyoruz, 20 dakikaya oradayız.
Saçmalama, ne işiniz var burada?
Su fazla mı içtin sen?
Ay Deniz, biz yurttayız.
Neden?
Haberin yok mu?
Neden haberim yok mu?
Bilmiyor.
Söyleme. Ya söyleme dedim.
Su ne oldu söylesene.
Ne olmuş Deniz?
Su ne oldu?
Ya bir şey yok. Efe ile Aslı biraz tartıştılar. Biz de yurda döndük.
Aa, niye ki?
Ya bilmiyorum. Pek bir şey anlatmıyor. Ben kapatayım sonra konuşuruz tamam mı? Hadi görüşürüz. Ne yapacaksın peki?
Ders çalışacağım.
Ders mi?
Evet, ders çalışacağım. Babam haklı. Benim artık saçma sapan şeyler uğraşacak vaktim yok. Benim tek bir amacım var. Okulumu bitirip doktor olmak. Bundan sonra kimin ne yaptığı, ne söylediği umurumda bile değil.
Aa, erken gelmişsiniz. Hiç.
Hah, geldin mi?
Kim geldi Salih? Oğlum valizlerim nerede?
Valiz maliz yok anne. Gelmemi istiyordunuz. Geldim işte.
Ne oluyor oğlum?
Abi sen geçen bana kendi evinin kirasını nasıl ödeyeceksin diye sormuştun değil mi?
Yani kendi kendine sor dedim.
Tamam, sonuçta haklısın. Hepiniz haklısınız. Benden hiçbir halt olmaz. Hiçbir şey beceremem ben. Ya ben kendi kendime çalışayım, bu hayatta bir yerlere geleyim istedim. Niye? Kendim için mi? Hayır. Sevdiğim, beraber olduğum insanlar mutlu olsunlar. Onlar için bir şey yapayım istedim. Ama ne oldu? Olmadı. Beceremedim. Herkesi kendim gibi zannettim. Ama değillermiş. Arkadaşlık, dostluk, aşk maşk hepsi yalanmış.
Oğlum ne oldu?
Sen bana temizlik işi bulmuştun değil mi baba?
Evet de.
Tamam, ben sabah yarın gider o işe başlarım.
Efeciğim.
Hiç gerek yok yengecim. Çünkü söylenecek bir şey de yok. Gerçek bu. Olması gereken de bu.